Önerinin lehinde Kazım Arslan, Denizli Milletvekili. Buyurunuz Sayın Arslan. Sizi iki gündür epeyce dinledik Sayın Arslan.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, dün şehit olan üç askerimiz için Allah'tan rahmet diliyorum. Ayrıca ailelerinde başsağlığı diliyorum. Yine Manisa'da zehirlenmek suretiyle ölen askerlerimize de Allah'tan rahmet diliyorum. Ailelerine sabır diliyorum. Bugün Babalar Günü. Burada bulunan arkadaşlarımızın, bütün babaların Babalar Günü'nü yürekten kutluyorum. Sağlıklı, güzel, uzun ömürler diliyorum. Ayrıca hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Seçim adaletinin yıllar içinde yok eden bir yapılanmanın, özellikle FETÖ ve P D Y yapılanmasının ne şekilde seçimleri etkilediğini, özellikle iki bin dokuzdan sonraki seçimlerde bu yapılanmanın seçimlerin sonuçlarını çok farklı bir şekilde ortaya koyduğu yönündeki konunun ve şaibeli durumların araştırılması için önerge vermiştik. Bunun üzerine söz aldım. Biliyorsunuz ülkemizin en büyük sorunlarından bir tanesi adaletsizlik, hukuksuzluk, aynı zamanda da yıllardan beri süren hukuk güvenliğinin yokluğu ve seçim güvenliğinin yokluğudur. İşte bu adaletsizliklerin yok edilmesi için yola çıktığımız ve bu adaletin yeniden Türkiye'de tesis edilmesi, getirilmesi için yollarda yürümeye başladığımız bu günlerde Sayın Genel Başkanımızla birlikte, arkadaşlarımızla birlikte, halkımızla birlikte yürümeye devam ediyoruz. Adalet tecelli edinceye kadar bu yürüyüşümüz devam edecektir. Bunu belirtmek istiyorum. Bu yürüyüşü gerçekleştiren başta Genel Başkanımız olmak üzere tüm arkadaşlarıma ve halkımıza çok teşekkür ediyorum. Saygılar, sevgiler sunuyorum. Değerli milletvekilleri, FETÖ terör örgütü ve P D Y yapılanması her tarafı o kadar çok sarmıştı ki, biliyorsunuz devlet içinde devlet olmuş ama sizin hiç haberiniz yok. Okullar, üniversiteler, finans kuruluşları, alışveriş merkezleri ve birçok kamu kurumlarında yuvalanmış, liyakat hiç dikkat edilmeden belirli yerlere getirilmek suretiyle, yetkili kılınmak suretiyle gerçekten Türkiye'de adaletin, hukukun ve seçim güvenliğinin yok olmasına sebebiyet veren bir yapı ortaya çıkmıştır. Tabii bunlar seçim sonuçları sizin hep lehinize sonuçlandığı için hepiniz görmezlikten geldiniz.
Ama sonuçta bir geldiniz ki eyvah dediniz, ya biz bunları görmemişiz. Biz onlar ne istedilerse verdik, her şeyi yaptık ama onlar bize ihanet etti diyerek karşı koymaya başladınız. Değerli arkadaşlarım, değerli milletvekilleri, bunların hepsini biliyorsunuz. Biz bunları yıllardan beri sizlere söyledik. Dedik ki bakın, FETÖ terör örgütü bu devleti, devletimizi ele geçirmeye çalışıyor. Siz bunlara alet oluyorsunuz, öncülük ediyorsunuz. Liyakata uymadan bunlara yetkileri olmadıkları yerlere getiriyorsunuz. Devletin düzenini bozuyorsunuz. FETÖ terör örgütü ileride bu devleti ele geçirirse şaşmayın diye yıllardan beri söylüyoruz ama sizlere bir türlü inandıramadık. Ne zaman inandınız? on yedi yirmi beş Aralık yolsuzluk dosyasının ortaya çıkmasından sonra eyvah dediniz ama iş işten geçmişti, devlet elden gitmişti değerli arkadaşlarım. Şimdi böyle bir noktaya getirdiniz. Şimdi bu kanunsuz uygulamalar nedeniyle ve iki bin dokuzdan itibaren yapılan seçimlerdeki adaletsizlikler sebebiyle gerçekten birçok kazanılması gereken seçimlerin Türkiye'de kaybedildiğini ve Türkiye'de seçme ve seçilme hakkının ortadan ve güvenliğinin tam anlamıyla kaybolduğunu belirtmek istiyorum. Esasen oy namustur değerli arkadaşlarım. Vatandaş bize güveniyor, oy veriyor. Ama bunu gerçek anlamında sandığa ne şekilde girmişse çıkmasını sağlamayı beceremediniz. Ve sonuçlarda gerçekten birçok değişiklikler, birçok haksızlıklar oldu, birçok yanlışlıklar ortaya çıktı değerli arkadaşlarım. O nedenle birçok seçimlere şaibe karıştı. iki bin dokuzdan itibaren bu seçimlerde birçok farklı sonuçlar, birçok e, sandıklarda değişiklikler ve çöp kutularında bulunan oylar ortaya çıktı. Bunların üzerine hiç gitmediniz. Çünkü bunların sonuçları sizi çok ilgilendirmiyordu. Sizin için sonuçta seçimi kazandık deyip kenarda oturup seyrediyordunuz. Ama gelinen noktada ne oldu biliyor musunuz? Özellikle iki bin on referandumu ile birlikte mezardaki ölülerin bile çıkıp oy kullanmasına fetva veren Pensilvanya'ya siz gerçekten birlikte olarak o günün zamanında birçok değişikliklerin, anayasa değişikliklerinin olmasına ve sonuçta da P Y D yapılanmasının, FETÖ yapılanmasının yargının her tarafa sarmasına olanak sağlayacak bir yapıyı da ortaya çıkarmış oldunuz. Referandumlarda belediye ve milletvekili seçimlerinde özellikle işbirliği yaptınız. Bu işbirliği o kadar çok aşikardı ki gerek basın yoluyla, gerek çalışmalar yönüyle, gerekse örgütlenmeler yönüyle birçok yönleriyle sizin hanenize yazılan birçok kazanımlar gerçekleşti. Şimdi nasıl olursa olsun siyasetin rotasını belirleyen seçim sonuçlarını FETÖ müdahalesini konuşmadan ve bundan sonra da ortaya çıkacak sonuçların ne şekilde ve nasıl olacağını tartışmadan ve bu tür yapılanmaları bundan sonra devlet içinde gerçekleşmesine fırsat vermemek için çalışmak zorundayız diye belirtmek istiyorum. Bakın, otuz Mart iki bin on dört yerel seçimlerinde ben Denizli Büyükşehir Belediye Başkanı adayıydım. Bu seçimlerde öyle yolsuzluklar yapıldı ki tutanaklar elimde. Alınan tutak, tutanaklarda benim aldığım oyları benim rakibimin üzerine yazmak suretiyle bir seçim sonucunu ortaya çıkardılar. Yine benim aldığım oyları benim üstümde kayıtlı bulunan H D P'nin üzerine yazmak suretiyle benim oylarımı aşağıya çıkardılar. Eğer isterseniz elimde tutanakları var, örnekleri var. İtirazlarımız doğrultusunda bunlar değişti, düzeltildi ama değerli arkadaşlarım, bunlar yıllardan beri sizlerin kontrolünde yapılan yanlışlardı. Bakın, özellikle FETÖ P Y D yapılanmasının ortaya çıktığı birçok olaylarla gerçekleşmiştir, daha doğrusu ortaya çıkmıştır. Y S K'nın üç üyesi tutuklanmıştır. İl Seçim Kurulu Başkanı on bir hakim tutuklanmıştır. İl Seçim Kurulu elli dokuz hakim tutuklanmıştır. İlçe Seçim Kurulu Başkanı olan iki yüz hakim, iki yüz on hakim tutuklanmıştır. Demek ki değerli arkadaşlarım, yıllardan beri sizin göz yumduğunuz birçok kadrolar sizlerle birlikte bu yapılanmayı gerçekleştirmiş ve sonucunda da seçim sonuçlarını olumsuz etkileyen birçok durumları ortaya çıkarmışlardır. Şimdi biliyorsunuz özellikle FETÖ ile beraber Çalıştığınız dönemlerde Milli Güvenlik Kurulu'nun kararına rağmen o günün FETÖ'cülerini, Nurcularını araştırmaktan maalesef geri durdunuz. Ayrıca, ayrıca K P S S sonuçlarında birçok hırsızlıklar yapılıyor. Sonu sorular çalınıyor dedik. Bunları göz yumdunuz, ses çıkarmadınız. Yine askeri liselerde sorular çalındı dedik, ses çıkarmadınız. Ergenekon davası, balyoz davası, casusluk davalarında gerçekten adaletsizlik yapılıyor, haksızlık yapıyor dediniz. Siz o davaların savcısı olarak ortaya çıktınız ve adaletin gerçekleşmesine de gerçekten önünü kapatmış oldunuz. Dolayısıyla değerli arkadaşlarım, adaletsizliği, hukuksuzluğu, hukuk güvenliğini yok edecek uygulamalardan artık iktidarınızın geri durması gerekir. Çünkü adalet hepimize lazım, hukuk hepimize lazım diyorum. Sözlerimi bu şekilde bitiriyorum. Hepinize teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Teşekkür ederim Sayın Arslan.